Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, G T A beş kasma sorunu ve e, binaların yükletme so- yüklenme sorununu e, çözeceğiz arkadaşlar. İlk önce e, e, belgelerime giriyoruz arkadaşlar. E, yani belgelerim nedir? Yani belgelerime giriyoruz arkadaşlar. Burada Rockstar Games'e tıklıyoruz arkadaşlar, G T A beş ve burada Settings görüyorsunuz arkadaşlar, Settings. Buna e, düz tıklamayın arkadaşlar. E, ters tıklayıp birlikte aç ve not defteri diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik. Şöyle biraz yazılar küçültelim arkadaşlar. Rahat görürüz biraz daha. Tamam diyelim arkadaşlar. Evet, geldik. Şimdi buradan e, neredeydi o? Nerede? Nerede? Ha. D X version bura iki olur arkadaşlar. Genellikle iki olur. Siz burayı sıfır yapacaksınız arkadaşlar. Evet, burası sıfır olması lazım. Ee, bir yukarıda da vardı. Ha, shader. Ee, burada bir olur arkadaşlar genellikle. Bura, evet, burada bir olur şöyle. Şöyle bir olur ama siz burayı sıfır yapın arkadaşlar. Bir daha vardı. Hmm, hangisiydi? Evet arkadaşlar, bir tane kaldı. Arkadaşlar bu kesinlikle yirmi, yirmi yedi olması lazım. Bilgisayarınızın kasmamasını istiyorsanız yirmi yedi olması lazım arkadaşlar. Evet, e, diğerini de bulabilseydik iyi olurdu. E, ah, buldum. Tamam arkadaşlar. Şu. Neyse, buraya geçelim. Şimdi bu bulamadım arkadaşlar. Ee, şurada sıfır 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 olanlar arkadaşlar görüyorsunuz. sıfır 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 e, sadece sıfır olanları görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela hep sıfır. Eğer şu aralarda bir yerde arkadaşlar, şu aralarda bir yerde bir bir gördüyseniz arkadaşlar hepsini, yani bir olanların hepsini, şunlar hariç arkadaşlar, şu iki mesela dokuz bir bunlar hariç, e, çoklu sayılar değil, sadece tekli tek sayılar. Orayı sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyunumuza giriyoruz. Şöyle kaydet diyelim. Oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Oyunumuz e, nasıl desem yüz, yüz yirmi çarpı içe bin iki yüz çarpı yedi yüz yirmi de olsa arkadaşlar yine de kasmaz. Yani büyük dev ekranda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Pencereyle de oynayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, evet arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Lütfen like atmayı da unutmayınız arkadaşlar. Like atmak istiyorsanız alttaki yumruğa bir kere tıklayın. Ee, işe yarar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.